Türk kulüpleri Avrupa'da adım adım ilerliyor. Bazıları iyi, bazıları ne yazık ki istenilen sonuçları alamıyor. Ancak tabii gündemde Galatasaray ve özellikle Napoli'den kiralık olarak giden Osimhen'in yine dün akşamki müthiş performansı bugün İtalyan spor medyasının sayfalarını süsledi diyebiliriz. Gerçekten Napoli'ler üzülüyor bir yandan üzülürken diğer yandan sevinen tarafta Galatasaraylı taraftarlar olduğunun altını çizmekte fayda var. Tabii İtalyan medyası, İngiltere medyası oldukça geniş yer ayırdı bu, bu önemli galibiyete Galatasaray için. İtalyan medyasında Osimhen Tottenham'ı ezdi geçti, Osimhen Galatasaray'ı sürüklüyor ifadelerini kullandı. Napoli yasta çünkü elinden önemli bir oyuncuyu değerlendiremedi, kaçırdı şeklinde bir ifade kullandı. Napoli'li yanlı farklı gazetelerde bu şekilde ifadeleri kullanırken Napoli Türkiye'de uçmaya devam ediyor, yani başarılı olmaya devam ediyor anlamında. Tutulamayan bir Osimhen var. Galatasaray'ı sırtladı ve Mertens'le birlikte Avrupa'da da başarılı olmaya devam ediyor ifadeleri taşırken Icardi sezonu tamamladı, kapadı yani sakatlığı nedeniyle ve Avrupa'da zirveye taşımaya devam eden Osimhen sezon sonuna kadar İstanbul'da kalmaya devam edecek ve Avrupa'da en başarılı isimlerden biri olan Osimhen ise Galatasaray'da kal, tamamen kalacak mı? Yani bonservisini Galatasaray alacak mı soruları sorulmaya başladı ve e, Avrupa'da önemli bir isim ve olan e, özellikle Osimhen'in son dönemlerde bu başarısı ise tabii birçok Avrupa ülkesindeki kulüplerinde yakın takibinde zaten tanınan ve bilinen bir oyuncuydu. İtalyan medyasında da bugün bu soru soruluyor. Acaba Galatasaray alacak mı yoksa gidecek mi soruları başladı şimdiden. Çünkü İstanbul'a geldiği günden bu yana Osimhen gerçekten başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında İtalya'da da başarılıydı. Şampiyon olduğu dönemde Napoli Spalletti ile beraber şampiyonluğa taşıyan bir isimdi. Ancak bir sonraki sezonda istenilen ortam, istenilen belki psikolojik durum nedeniyle tam böyle e, ama takım olarak zaten kötüydü. Şu anda İstanbul'da kendine geldi diyebiliriz Osimhen'in. Ve Corriere dello Sport ise e, gazete veya gazete, ve Gazzetta dello Sport iki gol atan Osimhen Galatasaray'da liderlik ediyor. Corriere dello Sport ise Osimhen Avrupa'da golleri devam etti ve Tottenham karşısında galip gelen Galatasaray'ı bu başarıya imza at, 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 atılmasında önemli rol oynayan bir isim. Bir iki notta İngiltere medyasından verelim. E, Telegraf Galatasaray Tottenham'ı aşağıladı ifadesi kullanıldı. Tabii bugün İngiltere Premier Lig'in en önemli kulüplerinden biri bu şekilde yenilmesi İngiliz medyasının da tabii e, eline geçen iyi bir fırsattı. Tottenham'ı ağır eleştirmiş. Eurosport ise Victor Osimhen e, on kişi kalan Tottenham'ı cezalandırdı ifadesini kullanırken The Guardian ise maçta tek sürpriz Tottenham'ı Galatasaray'a skorda bu kadar yaklaşmış olmasıydı. Ancak bu kritik maçta E, Tottenham yenilgiden e, yenilgiye boyun eğdi. Galatasaray sahadan galip ayrıldı. Kısa bir not vereceğim. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Corriere dello Sport'un yüzüncü yıl dönümü kutlanılmıştı başkent Roma'da. De Laurentiis, Başkan De Laurentiis ile ayaküstü yapılan bir sohbette kendisini yakından tanıdığım için Osimhen'in Türkiye'deki başarısını nasıl değerlendiriyorsun ifadesi soruma karşılık. E, tabii öyle bir ortamda fazla yanıt vermek istemedi. Tabii bizim için değerliydi. İyi bir oyuncu, başarılı bir oyuncu. Bizim kulüpten çok önemli oyuncular geldi geçti diyerek bu şekilde yanıtladı. Ama tabii Napoli taraftarlar için Osimhen'in Napoli'de kalması gerektiği yönünde. Lukaku'nun da başarılı olsa ama Osimhen'in bir adım bir tık üzer, üzerinde olduğunu söylüyor birçok spor sever. Ancak e, Conte'nin gelmesiyle birlikte Osimhen Galatasaray'a ge- ge- gelmek zorunda kaldı. Yani e, Napoli'de kalamazdı. Bu nedenle kısaca toparlamak gerekirse doğal olarak Türk kulüplerinin Avrupa'da başarılı olmasını istiyoruz, görmek istiyoruz. Bu süreçte de Galatasaray'ın Avrupa'nın bir Premier Lig'in en önemli kulüplerinden biri olan Tottenham'ı galip e, karşısında galip gelerek önemli bir başarıya imza atması tabii İtalya spor kamuoyunu başta olmak üzere birçok Avrupa spor medyasında da geniş yer buldu. Bakalım Osimhen İstanbul'da mutlu, bunu biliyoruz. Zaman zaman burada açıklamaları da yansıyor İtalya medyasında da. İstanbul'da kalmak istediğini de dile getiriyor ama tabii ilerleyen günlerde özellikle Galatasaray'ın ve Napoli kulüpleri arasında yapılacak anlaşmalar, görüşmeler, ücret talebi ne olur bilmiyoruz ama şu andaki e, gelişmeler Galatasaray cephesi adına güzel olduğunu söyleyebiliriz. Osimhen'in ve tabii Osimhen'le birlikte bütün takımın da bu başarıda önemli imzası olduğunu vurgulamak gerekir. Evet, kısaca aktaracağımız notlarımız bunlardı. Yine birlikte olmak dileğiyle.